Aa, Timuçinalp ne yapıyorsun ya sen? Hamburger mi yapıyorsun? Hadi gel beraber hamburger yapalım mı? Hadi bakalım ekmeğimizi alalım. Ondan sonra üzerine domatesimizi koyalım. Evet, üzerine aa, marul marul marulsuz olmaz. Marulumuzu da koyalım. Ve tabii ki bir tane peynirimiz. Ah! Bu ses ne ya? Aa! Ah! Aç bir aç kapıyı aç bakayım. Aa, ses geldi. Aa! Aa! Aa, Timuçin gel buraya. Yumurtaları görmüyor musun? Aa, gel yumurtaları sepetle mi koymuş? Aa, gel bunları koyalım. Aa, Timuçinalp. Bak, aa, bir tane de kaloriferin üzerinde. Aa, bir tane de açık pembe. Aa, ne kadar çok yumurtamız oldu. Aa, bir sürü yumurtamız oldu anneciğim. Başka var mı yumurta? Başka yok. Aa, bu yumurtalar nedir? Yoksa birisi bize sürpriz mi hazırladı Timuçinalp? Gel bakalım. Aa, bir tane de orada varmış. Timuç bu ne? Aa! Aa, bu yumurtalar ne böyle? Timuçinalp gel yumurtalarını açalım. Bunların içinden ne çıkacak acaba? Aç bakayım. Aa, aa, aa. Kağıt çıktı. Aa, boş bir kağıt. Aa, bunda da kağıt çıktı. Aa, bu da boş bir kağıt. Bunlar da ne? Aa, bilemedim bu ne? Salon yazıyor bunda. Aa, bakayım bunda da mı bir tane çıktı? Aa, evet hepsinde kağıt mı çıkıyor? Anlamadım bak hep kağıt çıktı. O ne? Aç bakalım. Aa, bunların içinden de kağıt çıktı. Aa, hepsinin içinden kağıt mı çıkıyor? Bilgisayar odası diyor. Aa, bakalım bu neymiş? Çocuk odası. Aa, bu bir haritaya benziyor. Hepsini açtın mı?
Açım.
Bunlar da ne Timuçinalp? Bu bir harita olmalı. Gel haritayı birleştirelim. Bu bir şey. Bize bir ipucu veriyor. Aa, hazine varmış. Bu bir hazine haritası.
Gel. Gel hazine haritamızı düzenleyelim. Ondan sonra aa, bunları kim hazırlamış ya? Ha, Timuçinalp kim hazırlamış bunları? Salon burada olacak. Bu sanırım burada. Evet, şimdi bulalım. Hepsinin yerlerini bulduk galiba. Ondan sonra bu şekilde ve bu şekilde ve bitti. Arkadaşlar, hazinemiz salon, ara, mutfak, çocuk odası, bilgisayar odası, hazine. Timuçin, ben buldum, hazinenin nerede olduğunu buldum. Koş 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 koş. Bak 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 bak, neredeymiş? Bilgisayar odasındaymış. Aa! <laughs> Hazineyi bulduk anneciğim. İnanamıyorum. Anneciğim bir sürü çikolata, farkında mısın? <gasps> Hepsini toparlayalım. Aa, bu ne? Çikolata hazinesi bulduk. Timuçinalp, çikolata hazinesi bulduk. <laughs> Çok güzel. Hem de Alpella. Wow. En sevdiğimiz çikolatalardan bulduk. Timuçinalp, bunu kim hazırladı bize? Koş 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 koş. Koş bunu tut, koş koş koş.
Daha bitmedi.
Daha bitti galiba. Başka hazine mi var ki acaba? Bence bitti. Bu bir, <laughs> bir sürü bir sürü çikolata. Timuçinalp, bir sürü çikolata anneciğim. İnanamıyorum. Timuçinalp, sevindin mi aşkım?
Evet.
Ben de çok sevindim bu durumu. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bir sepet dolusu çikolatamız var. Harika bir sürpriz. Bunu babamız mı bize hazırladı? Galiba bunu babamız size hazırladı. Timuçinalp. Timuçinalp, çikolatalarımızı bulduk. Galiba bir tane daha hazine varmış.
Evet.
Bir de sakız hazinesi varmış. Orada öyle mi yazıyor?
Evet,
Koş, koş. Sakız hazinemizi bulalım. Koş. Koş, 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 koş. Aa, bir sürü sakız. Getir bir bakayım. Bir sürü sakız. Timuçinalp. Timuçinalp'e şimdi bir sürü sakız kafasına düşecek. Aa!
Çok güzel. Hepsini toparlamalıyız. Harika sakızlarımız var. <laughs> Süper. O zaman arkadaşlara bay bay diyelim anneciğim.
Bye bye. Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Timuçinalpin dünyası. Timuçinalpin dünyası. Timuçinalpin dünyası.